İmam Hatip Okulu meselesi kurulduğu günden beri tartışılan bir konu. İmam Hatip Okulları niye kuruldu? Bir defa Demokrat Parti döneminin başlamasıyla e, dindar kesimin daha fazla desteğini almaları gerekiyordu. E, ezanın Arapçaya çevrilmesi, Kur'an okullarının açılması, imam okullarının açılması. Çünkü tek parti döneminde cenaze namazı kıldıracak adam kalmamıştı. E, tabii bu gibi şeylerin sembolik anlamda çok büyük bir değeri vardı. İmam Hatip okulları açılmasının asıl gayesi aslında aydın din adamı yetiştirmekti. Yani e, rejimle uyumlu bir Müslüman profili üretmek için burası e, bir misyoner okulu gibi, eğer onların düşündükleri gibi başta e, gitseydi öyle bir şey olacaktı. Çağdaş, aydın din adamı. Ama e, tabii onların evdeki hesapları çarşıya uymadı. İmam Hatipler İslam'ı anlamak, yaşamak ve anlatmak için kendilerine bir misyon tayin ettiler. Bunun üzerine altmış darbesinden sonra tekrar İmam Hatip okullarına karşıtlık ortaya çıktı. Çünkü onların istedikleri değil, daha başka bir kimlikle İmam Hatip topluluğu ortaya çıkıyordu. Milli Nizam Partisi'nin kurulmasından sonra Milli Selamet Partisi döneminde bu kadrolar o İslami hareketlerin öncü kadroları oldular. Erbakan da bunun için ciddi şekilde eleştirildi. Ama tabii sonuçta bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın işte Fulbright'la da anlaşmalı eğitim politikasının bir parçası. İlahiyat fakülteleri de aslında bu maksatla kurulmuştu. Yani İslam'ı daha iyi anlamak, daha iyi yaşamak için değil, kontrol edilebilir bir İslam anlayışı için. Yüksek İslam Enstitüleri ya da İslami İlimler Akademisi değişik zamanlarda değişik isimlerle bunlar kuruldular, kapatıldılar. Bugün ilahiyat fakülteleri ve İmam Hatip okulları ve Kur'an kursları tedrisatına devam ediyor. Ama bunlar tabii sonuçta çok da ideal şeyler değil. Ha, hiç olmamasına göre belki daha kabul edilebilir bir şey ama buradan mezun olan insanlar bugünün dünyasında e, din adına ihtiyaç duyulan formasyona, yani o gerekli donanıma sahip değiller. Bunun için işte şimdi proje İmam Hatip okulları geliştirilmeye çalışıldı. Ama sonuçta İmam Hatip okullarına Dindarları topluyorsanız, ki bizim sosyolojik tabanımız sanat okullarıdır. Yani orta direk Özal'la birlikte tanımı yapılan, daha önceden Milli Selamet Partisi, Refah Partisi dönemindeki o, o orta gelir grubundaki insanlar. E onların çocukları nereye gidecek? İmam Hatip'e giderse e, o işleri kim sürdürecek? Ayakkabılıkçı olacak, terzi olacak, ticaret yapacak, hayvancılık yapacak, tarım yapacak. E bunlar e, sanat okuluna giderlerse e oradakiler bizim çocuklarımız değil mi? Dini eğitimi nereden alacaklar? Böyle bir paradoks var. Aslında olması gereken İmam Hatip okullarını açık lise haline getirirsek hangi lisede okursa okusun, normal e, lisede de okusa, sanat okulunda da okusa, ticaret e, lisesinde de, e, bilgisayar e, lisesinde de okusa, e, sonuçta e, açık öğretimden İmam Hatip derslerini de alabilir. Eğer bunlar e, otuz kişilik, yirmi kişilik ya da işte kırk kişilik bir sınıf oluşturuyorlarsa bu derslerini örgün eğitimde e, ayrı bir zaman dilimi içerisinde alabilirler. Yani din ayrı bir kategori değil. Herkesin ihtiyaç duyduğu bir şeydir. Hatta bu eğitim modelinde Hristiyan ya da Musevi çocukları için de biz açık öğretimde bir eğitim modeli geliştirebiliriz. Dahası yani lisede okuyan bir çocuk İmam Hatip derslerini alırken isterse İncil ve Tevrat dersini de seçmeli ders olarak alabilmeli. Yani eğer başkalarına dininizi tebliğ edecekseniz ya da bu ülkede o tür insanlar yaşıyorsa, siz de onlarla teşrik mesainiz varsa, ortak zaman harcıyorsanız, komşuluk ilişkileri kuruyorsanız, ki bu sadece ülke içindeki komşuluk değil, ülkeler arası komşuluklar. Ermenistan var, Gürcistan var, Bulgaristan var, Yunanistan var. E bunları görmemiz gerekiyor. Kaldı ki biz yüz yıl önce nasıl Suriye ile tek devletsek Yunanistan'la da tek devlettik, Bulgaristan'la da tek devlettik. Bu anlamda baktığımızda ülkemizde de farklı dini topluluklar var. Özellikle Hristiyanlık, işte Katolizm, Protestanlık ve Ortodoksluk. Ki Ortodoksluk kadim bir kilise. Ortodoks kilisesinin mesela Ermeni Ortodoksluğunu Fatih kurdu. Süryani Ortodoksluğu, kadim Süryani Ortodoksluğu burada. Aynı şekilde Türk Ortodoksları da var burada. Yani Karaim Türkleri Yahudidir ama Gökavuz, Gagavuz Türkleri Hristiyandır.
Türk Ortodoks Patriği de ayrıca Cumhuriyet'le birlikte Türkiye'de kuruldu. Yani burada hem Rum Ortodoks Kilisesi kadim bir kilise olarak tarihten gelen bir takım etki gücüne sahip olan bu dini yapıların hem diğer insanlar tarafından daha yakından tanınması hem de bunların kendi çocuklarını daha dindar, doğru bir şekilde dini kaynaklardan ders alan insanlar haline gelmesi açısından önem taşıdığını düşünüyorum.